Tak bakayım başına. Kaldır birazcık daha. E, ışık gözünün önüne geldi ama bu böyle olmadı. Ha. Güzel. Selin bakar mısın?
Güzel anne, dur kapatayım, pili bitmez.
Ne kadar güzel.
Anne burayı da sonra gezelim.
Selin bak bu sepet de var.
Anne çok güzelmiş onlar ya. Örgü onlar.
Örgü değil bunlar.
Ne? Nasıl değil? Anne şuna bak.
E tamam, aradığımız bütün malzemeler var burada.
Alalım mı?
Bir fiyat alalım da önce. <laughs> Bu ne?
<laughs> Anne.
Bu ne?
Çok korkunç bıçak.
Bakayım.
Bıçak.
O taç mı? <gasps> Bakayım. Tak bakayım.
Babam çok korkunç.
Allah Allah. Gerçek mi bu?
Aa.
Selin bakayım. Ho. <laughs> İlginç yapmışlar.
Anne sen şunlara bak.
Şuna evet ya, çok korkunç olmuş.
Gel. Anne ellemeyelim koyalım. Plastik. Anne.
Selin ben biraz önce neye baktım ha şu.
Anne bak.
Balon mu bu bakayım?
Anne görmüyor musun?
Böyle mi balon? Bu şekilde mi? Aa Selin bu güzelmiş.
Ne?
Baksana bu şekilde balon olacakmış.
Ana. Bir gelsene sen şuraya. Sen nasıl şuraya gel. Baksana bu oyun oynatıyor galiba.
Bakayım.
Oyun oynatan bir şey.
Bu ne? Glow Stick Party. Ay Selin ne kadar güzelmiş bunlar. Selin bak bu glow.
Anne.
Bu da glow. Bunlar sanırım kırılıyor. Baksana ne kadar güzel parti malzemeleri var.
Ablaya bir sorayım mı? Anne bir ablaya soralım.
Hah. Sor bakalım o kırılıyor muymuş?
Abla şunlar ne?
Onlar glow stick tatlım. Onlar karanlıkta parlıyor.
Kırılıyor değil mi onlar? Kırılarak parlıyor. Aynen. Selin bak aradık o kadar.
Ne?
Şu şeylerden.
Güzel varmış.
Burada varmış.
Aklımızda kalsın anne.
Şöyle de bakıp çıkalım.